Bilirsin kızım. Gidersin hadi. Lütfen. Yap hadi. 30'u geçebilirsin.
İşte geldik motosiklet kullanıcıları için muhteşem bir durak olan Alp Dağları'na. İtalya'daki pasları, Alp Dağları'ndaki pasları gezmeye başladım. Dün aslında başlamıştım. Dün şöyle bir şey oldu. Emil'i hatırlıyorsunuz, bahsetmiştim. Emil'de misafir oldum fakat video çekemedim çünkü onların özel alanı olduğu için. Şu an bana efsane yolları önerdi. İlk durağımız Niger Pass. Bolca yeşile doyacağımız bir manzara. Çoğu kayak merkezi zaten. O zaman devam. Kartpostal olsa beğenirsiniz ama değil. Dolomitiler, İtalya'nın kuzeybatısında Avusturya sınırında yer alan Güney Alpler ya da Güney Tirol olarak adlandırılan bir bölge. Dolomitler ismi bir mineral olan dolomitten geliyor. Kalsiyum ve magnezyumlu karbonat birleşimi içeren bu mineralin bulunduğu kayaçlara da dolomitler deniyor. Birçok motosiklet kullanıcısının burayı tercih etmesinin sebebi gerçekten muhteşem manzaralar, muhteşem bir doğa, harika bir asfalt. Hatta biraz daha kuzeye çıkınca Stelvio Pass var. Oraya gidenler için hacı oldun motosiklette derler. Gerçekten umarım bir gün motosiklet kullanan herkes burayı tadar. Yani gerçekten inanılmaz keyifli.
Evet, Dolomitiler, bir tarafımız çiçek açarken diğer tarafımızda yağmur yağıyor. Bu yağmur değil, başka bir şey. Cortina'dan günaydın herkese. Bugün Avusturya'ya geçiyorum. Dördüncü ülke olacak Vespa'yla. Uğur diye bir arkadaşım, aslında burada tanıştık, Instagram'dan tanıştık. O da Cortina bölgesindeydi. Sağ olsun yalnız kaldığım için eşlik etti bana 2 gün. Dün bir dağ yürüyüşü yaptık ama çok video çekemedim. Çünkü bu videonun birazcık şey olmasını istiyorum. Motosiklet üzerine, yani dinlendirici bir video olmasını istiyorum. Cortina'dan ayrılıyorum. Avusturya'ya doğru yola çıkıyorum. 200 kilometre yolum var. Rotamızda Lienz var. Sonrasında Klagenfurt var. Sonra ertesi günde Slovenya Bled. Ama o iki bölümü ayırırım sanırım. Çünkü çok güzel dağlardan geçtim ve burası gerçekten çok çok iyi. Ve dördüncü ülke Avusturya'dayız. Ya eksiltmişti motor geçen gün. Şimdi burada Mototek diye bir Motek'e geldik. İnanılmaz keyifli bir yer. Şimdi kontrol ediyorlar. Bu arada gezdiğim en güzel Vespa'lardan burası. Villach, Avusturya Villach'tayız. Her şey kontrol altında çünkü servisteyiz. Klagenfurt'tayız. Burası meydanı, zaten çok küçük bir şehir. Bir ejderha ile hikayesi var.
Şimdi Avusturya'da Klagenfurt'tayım. Gerçekten keyifli bir yer. Ne yaptık? İsviçre, İtalya Alplerini gezdik. Gerçekten çok keyifli yollardı. Sonrasında çok üşüdüğüm için geceleri gerçekten 6 derece ve inanılmaz buz kestim. O yüzden birazcık sıcaklara kaçtım. Yani buranın soğuk olacağını düşünüyordum fakat burası gerçekten sıcakmış. 2-3 gün burada kalıp buradan Slovenya bilete iniyorum. Biletten sonra bakacağız. Yani dönüş yolundayım artık ama önümüzde uzun yollar var. O yüzden sorun yok. Alpler efsane ama çok soğuk.
The next day.
Evet, kaldığım kampinge Hollandalı bir arkadaş geldi F800 GS'e. Sonrasında onun akşamına da bir Norveçli geldi. Hollandalı Michael acayip cana yakındı ve yarın gezmeye gidelim dedi. Olur dedim, zaten planım yok, ne zaman döneceğimi de bilmiyorum. Sonra Norveçli gelince o da hikayeye dahil oldu ve biz bir Norveçli, bir Türk, bir Hollandalı gezmeye başladık. Bir kaleye gideceğiz, oradan da göle gireceğiz. Acayip keyifli. Kaleye çıkmadık ama kale burada. Avusturya'nın en güzel ve en büyük göllerinden biri olan Wörthersee Gölü'ndeyiz. Manzarası kadar Akdeniz iklimine sahip temiz ve ılık suyuyla gözde bir turizm noktası. Bu göl Avusturya'nın Monte Carlo'su olarak adlandırılıyor. İnanılmaz turistik ve inanılmaz kalabalık. Evet, ayrılıyoruz. Ben Slovenya'ya doğru gidiyorum. Robin İtalya'ya gidiyor. Michael Almanya'ya gidiyor.